Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Rickriordan'ın yazmış olduğu Ateş Tahtı kitabını tanıtacağım. Antik Mısır tanrıları yeryüzüne indikten sonra Carter Kane ve kardeşi Sadi'nin başı hiç dertten kurtulmamıştı. Birincisi çok önemli ve büyük güçlere sahiplerdi soyları gereği, fakat daha bunları kullanmayı bilmiyor ve daha tam hazır olmamışlardı. Bunu fırsat bilen bazı hain tanrılar da onlara karşı saldırıya geçmiş ve yaşadıkları yer olan Brooklyn evine saldırmışlardı. Fakat bundan daha da önemli bir şey vardı. En büyük düşmanları Kaos'un yılanı olan Apep serbest kalmış ve birkaç gün içerisinde durdurulamazsa dünyayı yok edecekti. İşte Carter Kane ve kardeşi Sadi için bu sıradan bir durumdu. Çünkü her zaman böyle olaylarla uğraşmak zorunda kalıyorlardı ve artık alışmışlardı. Apep'i durdurmak için illaki yardıma ihtiyaçları olacaktı. Bu yardım için güneş tanrısı Ra'yı uyandırmaları gerekliydi. Fakat Ra'yı uyandırmak için önce onun kitabını bulmaları gerekiyor. Sonra kitabı bulurlarsa da şifreleri çözmeleri ve Ra'nın yerini saptayıp onu uyandırmaları gerekmektedir. Bakalım bunu başarıp dünyayı kurtarabilecekler mi? Yoksa Apep başarılı olup tüm dünyayı yok edecek mi? Bu tür soruların cevaplarını almak için bu kitabı kesinlikle okuyun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. See you later.